Cem Yılmaz soruyor ya, peki bu bandrolden, bu vergiden de vazgeçebiliyor musun? T R T'ye ödediğimiz katkı payından da vazgeçebiliyor musun T R T? Yani bizden vazgeçiyorsun. Fikrimizi söyledik, seninle aynı fikirde değiliz diye. Sanatçılarımızdan vazgeçiyorsun. Bizim seçtiğimiz sanatçılarımızdan, bizim sanatçılar, yani halkın sanatçılarından vazgeçiyorsun. E peki katkı payından vazgeçiyor musun? O yok. Yani Onur Alp Yılmaz galiba geçen gün yazmıştı. Vergi verirken İsviçre gibi, para verirken öderken İsviçre gibi ama hakların, hukukların Pakistan, Afganistan gibi. Bu nasıl olacak? Böyle bir ilişki biçimi dünyanın hiçbir yerinde yok. Me- meğer T R T'ye çalışıyormuşuz hakikaten. Şöyle bir bakalım, tek tek gezdirsin e, arkadaşlarım sizi. Otomobil vergisiz fiyatı bir milyon lira olan bir aracın T R T'ye payı sekiz bin T L bizim ödediğimiz. Vergisiz fiyatı bir milyon lira olan bir traktörün T R T payı bizim ödediğimiz sekiz bin T L, şu sağında Eren'cim. Ondan sonra vergisiz fiyatı on bin lira olan bir cep telefonunun T R T kesintisi bin iki yüz lira. Vergisiz fiyatı on bin liralık bir televizyonun, televizyonun hemen şu aşağıda sağ alt köşede, bana göre sağ, on bin liralık bir televizyon T R T'ye katkısı, bizim katkımız yani bin altı yüz lira oluyor. Vergisiz fiyatı on bin lira olan bir koşu bandının T R T'ye katkısı bin dört yüz lira. Vergisiz fiyatı on bin liralık bir tablet bilgisayarın, öbür tarafa geçelim, evet, T R T'ye katkısı dört yüz lira. iki bin dört iki bin yirmi üç arasında yirmi yılda vatandaştan on virgül sekiz milyar dolar pay ve bandrol ücreti toplanmış. Ozan Bingöl'ün rakamları bunlar. Vergi uzmanı Ozan Bingöl'ün. Yani on nokta sekiz milyar dolar bizim katkı payımız. Ve ondan sonra sus, konuşma, fikrini söyleme. Hiçbir şekilde benim benden değilsen dışarıdasın, sokaktasın, işten de atarım, onu da yaparım, bunu da yaparım, ceza da veririm, gözaltına da alırım, tutuklarım da. Rabbena hep bana, böyle bir ilişki. Bana vergi ver, bana akıl verme, bana para ver, bana fikir verme, bana oy ver, beni eleştirme, bana yetki ver, beni denetleme, bana para ver, bana vergi ver, bana para ver, bana vergi ver, bana para ver, bana vergi ver, bana yetki ver. E sen de bana etki ver, değer ver, bana kulak ver, bana alan ver, bana yer ver, bana iş ver, bana aş ver, bana gelecek ver, bana özgürlük ver, bana huzur ver. Yok, sen bana para ver, bana vergi ver, sen bana para ver, bana vergi ver, bana oy ver, bana yetki ver. Rabbena hep bana, Rabbena hep bana. Böyle bir şarkı vardı, bana bana, hep bana, bana, hep bana diye giden. Kim dayanabilir böyle bir ilişkiye? Kim dayanabilir böyle bir ikili ilişkiye? Zulümdür bu.